Hadi şimdi sahneyi milli edebiyatın o coşkulu, halk kokan ruhunu Cumhuriyet döneminde devam ettirenlere çevirelim. Bu ekip, Ömer Seyfettin'in hikayelerindeki samimiyeti, Mehmet Emin'in vatan sevgisi dolu şiirlerini ve Ziya Gökalp'in "Türkçüyüz, sade yazalım. Cumhuriyet'in yeni dünyasında biz bu bayrağı taşımaya devam edeceğiz" demiş. Sanki milli edebiyatın enerjik ruhu yeni bir jenerasyonla sahnede ikinci perdeyi açıyor. Gel, bu milli edebiyat, zevk ve anlayışını sürdürenler konusunu lise muhabbeti tadında akıcı ve eğlenceli şekilde anlatayım. Zaman 1920'ler ve sonrası. Osmanlı tarih olmuş, Cumhuriyet kurulmuş, herkes yeni bir Türkiye inşa edelim modunda. Milli edebiyatın o Türkçe yazalım, halka inelim, Anadolu'yu anlatalım felsefesi hala capcanlı. Ama bu sefer sahnede sadece Ömer Seyfettinler, Ziya Gökalpler yok. Onların izinden giden, hem geçmişin ruhunu koruyan hem de yeni döneme ayak uyduran bir ekip var. Bunlar edebiyatta halkın nabzını tutalım, memleketin kokusunu yazalım diye kolları sıvıyor. Hani sanki bir köy düğününde hem halay çeken hem de modern dans figürleri katan tipler gibiler. Bu ekibin yıldızları kimler? Roman ve hikayede Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar, Memduh Şevket Esendal gibi isimler. Şiirde ise Faruk Nafiz Çamlıbel, Kemalettin Kamu gibi şairler. Bunlar milli edebiyatın o sade dil, Anadolu sevgisi ve Türkçülük ruhunu alıp Cumhuriyet'in modernleşme havasıyla harmanlıyor. Mesela Yakup Kadri'nin Yaban romanı var. Oku, ağzın açık kalır. Anadolu köylüsüyle İstanbul'dan gelen aydın arasındaki uçurumu öyle bir anlatıyor ki, vay be, bu memleketin derdi hala aynı dersin. Ama Yakup Kadri sadece dert anlatmıyor, kalemiyle adeta Anadolu'nun röntgenini çekiyor.